İlimizde bitkisel üretimin yanında meyvecilik, su ürünlerinin yanında hayvan yetiştiriciliği ile ilgili de hem etçi hem de sütçü büyükbaş yetiştiricilik de yaygın olarak yapılmakta. İlimizdeki yem bitki açığını gidermek için hayvan beslenmesinde ve süt veriminde de büyük artışlar sağlayan dörtlü karışım yem bitkileri tohumu dağıttık. 2021 yılı güz döneminde 92 ton tohum dağıttık. Bu 92 ton 4600 dekarlık alanda ekiliş yapıldı. Üreticilerimiz tarafından yoğun olarak talep ediliyor. Çünkü içindeki karışımdan dolayı yem bezelyesi, macarfiği, buğday ve tritikale karışımından dolayı süt verimi ve hayvan beslenmesinde önemli bir besin kaynağı. Bu dörtlü karışımı eken çiftçilerimiz kesif yem dediğimiz fabrikada üretilen yem miktarını düşürüyor. Bunu hem kaba yem olarak hem de süt verimini artırıcı yem olarak tüketiliyor. Bu önemli bir besin olmasının yanında ilimiz şartlarında en erken hasat edilen tarla ürünlerinden bir tanesi. Bu erken hasat edildiği için özellikle Mayıs'ın son haftası ve Haziran'ın ilk haftası hasat edildiğinden dolayı ilimizde ikinci ürüne imkan sağlıyor. Bu ürünü kaldıran çiftçimiz yerine yine sılajlık mısır gibi ürünler ekerek ikinci ürün alıyor. Tarlayı iki defa kullanmış oluyoruz. Biz Malatya'daki tarım alanlarını genişletemediğimiz için alanlardan daha fazla faydalanmamız açısından iki ürün alarak araziyi iki katına çıkar, gelir anlamında iki katına çıkartma anlamında önemli bir ürünümüz. Önümüzdeki süreçte de bu projemiz devam edecek. Çiftçilerimiz buna alıştıktan sonra çiftçilerimiz kendi imkanlarıyla bunlara yönelecek. Daha önce Malatya'da işte tek ürün olan macarfiği gibi yem bitkileri ekiliyordu. Onun verimi bunlara göre düşük. Bir dönümden yaklaşık 1 ton 1 ton 300 kilo civarında kuru yem elde ediyoruz. Daha sonra bu ürünlerden biz şu anda kurutup hayvan beslenmesinde kullanılıyor. Biz bunu sılaj olarak değerlendirmeyi de planlıyoruz. Önümüzdeki süreçte bazı demonstrasyon çalışmaları neticesinde bazı ekilen alanları sılaca dönüştüreceğiz. O onun besleyiciliği daha fazla. Demonstrasyon amaçlı yaptığımız bu çalışmalar çiftçiler tarafından kabul gördükten sonra kendi imkanlarıyla ekecekler.
Bu beşli bir ürünümüz. Bu ürünümüzde memnunuz. Besiciyiz biz. Bunu ekiyoruz. 1 ton 200 kilo civarında bir ürün kaldırıyoruz. Hayvanımıza yediriyoruz. Velhasıl bunun yerine de erkenci olduğu için mısır yeniden ekiyoruz. Tarım İl Müdürümüz, Tarım İlçe Müdürümüz, bakanlığımıza teşekkür ederiz. Böyle bir imkan sağladıkları için bize. Memnunuz şu anda.